Adama oynayamıyorsun. Yarı hile oluyor adam ya. Ve bunu herkes biliyor. Dur. Dur, ateş etmeyin. Bak yukarıyı bir türlü alamıyorsun ki. Bak şu Çanakkale'de yukarıyı alırsan bir tık iki tık üstünlük sağlamış olursun. Bunu bilmeleri lazım bu oyunu oynayan abilerimizin. Bomba yemiyor. Şimdi görev oldu mu abi, bomba görevi? Çık abi. Neden çıkmıyorsun? Neden, neden, neden bozacaktın ne? Aha. Ne oluyor be abi? Bende de nasıl bir tuhaf bir şans. Adamı vurdum lan. <laughs> Abi oyuna bak, 1 metreden adamı keskin nişancıyla vuruyorum, adam ölmüyor ya. Olsun ya Zula, sen Türk oyunusun, seni oynamalıyız ya. <laughs> Allah'ım ya.